Türkiye'yi Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın temsil edeceği G yirmi Liderler Zirvesi yarın Fransa'nın Cannes şehrinde başlıyor. Zirvenin yapılacağı Cannes şehrinin sokaklarında yoğun güvenlik önlemleri alındığı için zirve karşıtları protestolarını Nice'e taşıdı. Mali işlem vergisi lehinde gösteriler yapan eylemciler özellikle vergi cenneti olarak bilinen ülkeleri protesto etti.
Là, je suis dans un paradis fiscal, je me sens bien.
Merhaba, ben bir vergi cennetindeyim. Bir sürü param var.
Il y a beaucoup d'argent. On sait pas trop d'où il vient.
Ama bu paraların nereden geldiğini bilmiyorum.
Il paraît qu'il est peut-être volé au pays du Sud, au pays du Nord, par des entreprises qui paieraient pas leurs impôts.
Bazıları bu paraların dünyanın dört bir yanındaki vergi borcunu ödemeyen firmalardan geldiğini söylüyor. Göstericiler zirveye katılan dünya liderlerini mali işlem vergisiyle zenginden alıp fakire dağıtmaya çağırırken ilginç eylemlere de imza attılar. Cannes ve civarında ise kuş uçurtulmuyor. Liderlerin gelmeye başladığı şehirde pek çok mağaza zirve nedeniyle kepenklerini kapatmış durumda. Diğer zirvelerin aksine şehirdeki yerleşik halka da ayrı ayrı tanıtma kartları verildi.